Fransız Le Monde gazetesi Avrupa Birliği'nin yıllardır uzaklaştığı Türkiye'yi artık vazgeçilmez olduğunu gördüğünü söyledi. İşte Ukrayna bağlamında değerlendirilen ilişkilerde Türkiye'nin karmaşık bir diplomatik aktör olduğu ve Avrupa Birliği'nin Ankara ile daha yakın çalışmak zorunda kaldığı vurgulandı bu haberde. Şimdi burada size şunu sormak istiyorum. Türkiye'nin AB için giderek daha vazgeçilmez hale gelmesindeki sizce temel sebepler nedir?
Temel sebep Trump. <laughs> Yani Trump Trudeau'yu ağlattı. Ama Erdoğan da yüzünü güldürdü bence, bilerek bilmeyerek, çünkü yani ne oldu? Atlantik İttifakı hakikaten sıkıntı yaşıyor. Bu Putin hayranlığı yüzünden Trump'ın ve NATO'ya dair yardım etmeyeceğim, kendiniz askeri harcamaları yapın vesaire. Ve Brüksel'de bir zirve yaptı Avrupa Birliği geçen gün. Ve orada açıklama yaptılar, yeniden silahlanma ve savunma silahlanmaya vesaire, işte askeri harcamalara bütçe ayırdılar. 800 milyar euro gibi bir rakam. Ve burada da alınan kararlar arasında da yani Türkiye AB içinde değil ama istişare edilecek, görüşülecek ülke olarak kabul edildi. Şimdi damat İtalya ile yeni anlaşma yaptı Bayraktar. Türkiye'nin bu savunma sanayisindeki başarısını biliyorlar. Yatırım yaptı çünkü çok fazla Türkiye bu alana. Bunu geçen program zaten konuşmuştuk değil mi? Çok şanslı Erdoğan bir şekilde top ayağına geliyor diye. İşte bak Le Monde da bu haberi yapmış, senin okuduğun haberi vazgeçilmez diye. Bakalım buradan da para gelecektir. Yani belki tabii ne olur ne olur, biz bir kere NATO'nun en güçlü ordusuyuz. İnsan gücü anlamında bizden de destek istenecektir. Ben adı barış gücü mü olur bilemiyorum. Türk askeri oralara da gidebilir. Yani barış gücü arasında yer alabilir. Efendim tabii ki burada ticari anlaşmalar, savunma sanayi vesaire konusunda da Türkiye önemli olacaktır. Bu belki işte paralar buralardan geliyor dedim ya. Bu da bir kapı. Bu Trump sayesinde bunu yaşıyor. Ha, AB üyesi olarak alınır mıyız? Olur muyuz? O süreç başlatılır mı? Biraz hukuka dönmek gerekiyor. Yani bu kadarını da yapacağını zannetmiyorum Avrupa Birliği'nin. Aman sen bütün baskını içeride arttır. Biz hepsini yok sayalım ama seni AB içine alalım. Zannediyorum o kadar olmaz ama belki Türkiye'de bundan faydalanır. Yani hatalar, yürümeyen sistem, çöken sistem, çürüyen yapı. Belki bu da birazcık görüntüde de olsa, şeklende de olsa bir yol, bir dönüş sağlayabilir. Ya insanlar şeyden sıkıldılar artık. Hakikaten bir umut aranıyor, bir düzgün, yani her yer elimizde tutsan kalıyor. Bak en son anketlerden birindeydi. Soros'un galiba. Soros'un mu?
Hı hı.
En fazla beğeniyorsunuz diye. Yani çok yakın, gene Erdoğan çıkmış ama %20'lerde yanılmıyorsam. Hiçbirini seçeneği ikinci sırada. Sonra Mansur Yavaş, sonra Ekrem İmamoğlu geliyor. Yani bir şeyler yapmaları gerekiyor artık. Hem hiçbir partisi yükseliyor hem de beğenilen lider olarak da ikinci sırada çıkıyor. Hiçbir lideri beğenmeyen bir insan topluluğu var ve çoğu da gençle yapmışlar. 10 bine yakın bir denekle de yapılmış bu. Buna bir artık dokunmak gerekiyor Oğuz. Bu böyle gitmeyecek yani. Nereye kadar?
Ağzınıza sağlık hocam. Yani düşünüyordum hani bir yandan size ben not alıyordum bir yandan da hani tam olarak şey diyebiliriz, hani bu yayınımızın başlığı bile olabilir. Türkiye aslında hiçbirini seçti. Yani ne Erdoğan'ı ne İmamoğlu'nu ne başka isimleri. Tamamen hiçbirini seçti diyebiliriz diye düşünüyorum.
Hiçbirisini parti olarak da seçiyor. Bir lideri de kimi en çok beğenirsen de çıkmıyor yani. Bence evet, Türkiye'nin de bu anlamda, ama tabii ki AKP'ye falan sorarsan her şey dört dörtlük Türkiye yüzyılı, Türkiye yüzyılı ama ya bu içeriye yapılan söylemlerle dışarıdaki hareketler çok farklı. Bunların bu algının değişmesi lazım artık. Biraz daha şeffaf bir yönetmede ihtiyacımız var. Ama önümüzdeki süreç çok gelişmelere gebe. Ben ancak bunu söyleyebilirim. Hem Orta Doğu nezdinde hem Avrupa bacağında çok farklılaşma durumu var.